Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, herkese merhabalar. Şu anki çektiğim videomdaki kağıdın üzerine yazan isimler video canlı grubuna ait olan kişilerin isimleri arkadaşlar. Şöyle göstereyim, ilk haftanın ilk yani yarından itibaren seyretmeye başlayacağımız kişilerin isimleri ve tarihini de yazdım arkadaşlar. Bir yanlışlık varsa düzeltin. Evet, 19 10 2020 Leyla'nın Mutfağı pazartesi birinci. İkincisi Hobim Yemek. Üçüncü gün Akdeniz Video. Dördüncü gün Gündemdeyiz. Beşinci gün Çorumlu Gelinin Günlüğü. Altıncı gün Delikanlı TV. Yani cumartesi. Pazartesiden cumartesiye kadar arkadaşlar. Pazar günü biliyorsunuz istirahat edeceğiz. Ha, o gün isteyen istediği kadar canlı da yapabilir. Yani o kişiye bağlı. İkinci haftayı açıklıyorum arkadaşlar. 26 10 2020. İkinci haftanın pazartesi günü Beyhan'ın Dünyası birinci. İkinci Çocukça. Üçüncü Asiyan. Dördüncü Çetin Tatar. 5 Fatma'nın Günleri. 6 Turkuaz 66 yani ben arkadaşlar. Arkadaşlar 11. ayın biri, yani 11. ayın ilk günü pazartesiye geliyor. O gün çekilişinde de Aysun'un Mucize Çiçekleri birinci gün pazartesi, ikincisi de Yiğit Kadir, yani en sona geliyor. Eğer ki arkadaşlar bu listede itiraz olan olursa, eğer ki bu listeyi ben istemem diyen olursa bir zahmet söylesin, veya ben çıkacağım diyen arkadaşımız da varsa pazartesi günü akşam yayın yapılana kadar bir zahmet bu videonun altına yorum yaparsa, ben istemiyorum böyle bir şey olmaz falan derse söylesin, hemen şey yapalım arkadaşlar. Ama yok devam edelim derlerse Allah yolumuzu açık etsin. Çünkü saatlerimiz böyle de olacak. Ve artı 3 saat arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 8-11 yapacağız. Yine şöyle göstereyim ben size. 3 saat arkadaşlar 8-11. Yani akşam 8'de başlayıp akşam 11'de bitecek. Hani şöyle atıyorum, sallıyorum mesela Leyla'nın Mutfağı. 8'de başladı, 11'de bitti değil mi? Yani 11'de bitti derken bizim için bitiyor. Bunu Leyla abla tutup 12'de de yapabilir, 1'de de yapabilir. Yani 4 saat yapar, 5 saat yapar. Ona kalmış bir şey arkadaşlar. Anladık değil mi? Yani biz 3 saat orada kalma mecburiyetimiz var. Yazı yazacağız arkadaşlar. Hani tutup da Leyla ablanın atıyorum ilk gün onun ya, Leyla ablanın şeye sohbetine gelip de canlısına gelip de tutup oradan dur şuradan ben yan tarafa kayayım da başkasının da bir canlısına katılım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani Leyla ablanın canlısına geldiyseniz 3 saat kalacaksınız arkadaşlar. Yani ben onları söyledik. Her şeyi göz önüne alın, öyle girin demiştik. Ve öyle yapacağız. Ha, diğer arkadaşlara destek mi? Tamam. Hafta içi gündüz 3'te, 5'te, 8'de, 10'da müsait olduğumuz zamanlarda, canlı yayında olmadığımız zamanlarda diğer arkadaşlarımıza destek olacağız. Biz olanlara her zaman gideceğiz, geleceğiz. Sıkıntı yok o aramızda. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dediğim gibi şu anda şey bu. Eğer itirazı olan arkadaşımız, bir şey olan arkadaşımız olursa arkadaşlar Tekrardan konuşuruz. Yalnız canlı yapmadan önce itirazını söylesin ki canlı yaptıktan sonra itiraz olursa yani diğer insanın hakkını yemiş olur. Bu böyle 3 saat 8-11 dedik arkadaşlar. Her gün. Sadece pazar günü yok. Pazar günü de herkes dinlenecek arkadaşlar. Dediğim gibi kim ne yapmak istiyorsa onu yapacaklar. Herkes yani yanlış anlamayın. Serbest yani orada da. İşte şöyle tekrardan göstereyim ben size. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Tamam. Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Anlamadığınız bir şey olursa tekrar konuşuruz.